Yukarıdaki şekilde verilen A B C D karesine E noktası karenin dış bölgesinde olacak şekilde C B E eşkenar üçgeni çizildiğinde oluşacak olan A B E açısının ölçüsü kaç derecedir? Burada bir tane C B E eşkenar üçgeni çizilecekmiş. Bir de E noktası karenin dışında kalacakmış. Bunlar kafa karıştıran bilgiler gibi geliyor. Adım adım yaklaşalım. Ne demek istiyor? Bakın. C B E eşkenar üçgeninin C'si var, B'si var, bir de E'si olacak. E noktasının da nerede olduğunu zaten diyor. Karenin dış bölgesinde. C B bir üçgen olması için şurada bir E noktası olacak değil mi? O zaman şöyle bir tamamlamamız gerekiyor değil mi? Bakın C, B, E eşkenar üçgeni çizildi. Siz biliyorsunuz ki eşkenar üçgenin iç açıları altmışar derecedir. Yani şu açı, şu açı ve şu açı kaçar derecedir? altmışar derece. Hemen onları da koyalım şöyle. altmış derece, altmış derece ve diğer altmış derece. Şunu biraz taşıyalım. Süper. Bakın bilgilerden, verilen bilgilerden hareket ediyoruz. Bize ne soruyor? A B E açısının ölçüsü. A B E. Ha. Şurayı soruyor bize sevgili arkadaşım. Şu açının ölçüsünü soruyor bize. Şu açının ölçüsünü soruyor. Şu açının. Şu. Hı. E, bu açının ölçüsü peki nedir? Şu parçayla, değil mi? Yani doksan dereceyle şu parçanın toplamına eşittir. E cevap yüz elli. Geçelim diğer soruya. Yukarıdaki A B C D paralel kenarında C A B yirmi dereceymiş. Bakalım. C A B yirmi derece şurası. Ve C D B otuz derece. C D B. Bu harfleri okurken benim dikkatim çok dağılıyor. C E B açısı kaç derecedir diyor. C B E neresi? Soru işaretiyle vermiş. Şu kısmı soruyor. Şu kısmı kaç derecedir? Hemen bir bilgi hatırlatayım size sevgili çocuklar.
Böyle bir Z verildiği zaman bu Z'nin şu açıları eştir. Ölçüleri aynıdır yani. Ama unutmayın, Z'nin şu üstteki çizgisiyle alttaki çizgisi birbirine paralel olacak. Neden böyle bir şey söyledim? Çünkü biz bu soru işareti olan açıyı bulmak için şurasını bulduğumuz zaman ne olacak? yüz seksenden çıkarıp burayı bulabiliriz değil mi? Hatta şu açıyla şu açı tüm bütünlerdi. E burasını bulmak için şu D C E üçgeninin, hemen orayı kırmızı boyaya boyayayım. Şu C D E üçgeninin şu açılarını bulduğun zaman değil mi? Şurayı bulursun. Bak şimdi burası yirmi ise Z kuralından şurası da yirmi olmaz mı? yirmi yazalım oraya. Harika. yirmi, otuz daha elli. yüz seksenden çıkardığı zaman şurası, hani üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece ediyordu ya. yirmi, otuz daha elli. Burası yüz otuz olmaz mı? yüz otuz. Hemen oraya da yüz otuz yazalım. O zaman sevgili arkadaşlar yüz otuz buraya kalır elli derece değil mi? Çünkü şurası bir doğru açı. Cevabımız elli derece. Yani C şıkkı. Başka bir bilgi hatırlatmak istiyorum burada. Matematik öğretmeniniz söyledi mi bilmiyorum ama bir üçgende iki tane iç açının toplamı üçüncü iç açının dışını verir. Ya şurayı ya şurayı. Zaten şunlar ters açılar olduğu için eşittir. Tekrar ediyorum. Bir üçgende iki tane, yani üç tane açı vardır ya, iç açı. bir, iki, üç. Heh. İki tanesinin toplamı üçüncünün dışını verir. Tamam. Oradan da yapabilirdiniz. otuz, yirmi daha elli. Üçüncünün dışı ellidir. Şurası elli yani. Şu elli kaymış şuraya. Tamam. Gelelim diğer soruya. Şekildeki A B C D yamuğunda A, B, C, D yamuk. Şunlar paralel. Şununla şu paralel. D C C B'ye eşittir. Neresi orası? Hemen eşit olanlar neresi? Bakın D C eşittir C B'ye. Süper. Ben eşit olanları ne yaptım? Eşit kırmızı, aynı kırmızı renkle çizdim. Çok güzel.
B A D altmış beş dereceymiş. B A D. <laughs> B A D altmış beş derece. Şurası yani. B A D açısı burası. A D B açısı yetmiş beş derece. A D B şurası yani. yetmiş beş derece. Çok güzel. Bize şu soru işaretini soruyor. Bu soru işaretini bulmak için şu iki tane açıyı bulup yüz seksenden çıkartırsaksa bulur muyuz? Evet. Bu iki tane açının peki nasıl bulacağız? Hmm. Zaten bunlar birbirine eşit değil mi? Nereden biliyorsun? İkizkenar üçgen değil mi bu? Şununla şu birbirine eş. O zaman şu açıyla şu açı da eştir. Size hatırlatayım sevgili arkadaşlar. Bir ikizkenar üçgenin bir ikizkenar üçgenin diyelim ki bu ikizkenar üçgen şu kenarla şu kenar eş ise şu açıyla da şu açı birbirine eştir. Eş olan kenarların açıları da eştir. Eş olan kenarların eş olan kenarların açıları da şu açıyla şu açı eştir. Çok güzel. E bunları bulursaksa yüz seksenden çıkartıp şunu bulabiliriz. Bunları nasıl bulacağız? Z kuralından, Z kuralından. Mesela ben şurayı bulayım. Z kuralını şu an unut. Z kuralını unut şu an. yüz seksenden altmış beş, yetmiş beş daha yüz kırk eder değil mi? altmış beş artı yetmiş beş eşittir yüz kırk. Sonra yüz kırk. Sonra yüz seksenden yüz kırkı çıkar. Eşittir kırk. Yani sevgili arkadaşım şurası kırk değil mi? Şurası kırk. Peki burası kırk ise Z kuralından şurası da kırk değil mi? Hani Z kuralı var burada. Hatırlatayım size. O Z kuralını tekrar göstereyim size. Z kuralını nedir o? Bak burada bir tane Z var değil mi? Yazmıyor. Neden yazmıyor? Şurada bir tane Z var. Bak. Heh. Z kuralından dolayı şu açı şu açıya eşittir değil mi? Şöyle bir Z var. Şu açı şu açı şu açıya eşittir. O zaman yazmıyor. Şu açı şu açıya eşittir. Z'nin içindeki açılar eşittir demiştim. Bir önceki soruda şurada da demiştim değil mi? Şurası şuraya eşittir. Z kuralı. E peki burası kırk ise dedik ya ikizkenar üçgenden orası da kırk olmaz mı?
Yani şurası da kırk olmaz mı? Şu kırkı şuraya taşıyayım. Hı. Tamam. kırk. kırk daha seksen. yüz seksenden çıkartırsan sen buraya yüz kalmaz mı? Ne yaptım ben burada? Şunları sileyim. Çok kalabalık oldu. Şunları sileyim. Hı. Ne yaptım ben burada? Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. kırk, kırk daha seksen, yüz seksenden yazayım mı? kırk artı kırk eşittir seksen, seksen, yüz seksenden sekseni çıkardık, eşittir yüz. Cevabımız yüz. Cevabımız yüz. Yani cevabımız A şıkkı. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.